Oldu. Sayın seyirciler, İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'ne de çapulcu protestosu damga vurdu. Meclisin CHP'li üyeleri Başbakan Tayyip Erdoğan'ı protesto etti. Taksim olaylarına destek verdi. Üyeler polis müdahalesi sonucu hayatını kaybeden yurttaşlar için de saygı duruşunda bulundu.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisi toplantısında CHP'li üyeler Gezi Parkı olaylarında polis şiddetini ve Başbakan Tayyip Erdoğan'ı protesto etti. CHP'li üyeler toplantıya saldırıda hayatını kaybedenlerin fotoğraflarıyla girdi. Toplantıya polis müdahalesi sonucu hayatını kaybeden Abdullah Cömert ve Mehmet Ayvataş için saygı duruşuyla başlandı.
Dediğim gibi burada
Başbakan Erdoğan'ın Taksim direnişçileri için kullandığı üsluba tepki gösterildi.
Biz birkaç tane çapulcunun o meydana gelip insanımızı, halkımızı yanlış bilgilendirmek suretiyle tahrik etmesine biz pabuç bırakmayız.
CHP'liler üzerlerinde çapulcu yazan kağıtları kaldırarak gazetecilere gösterdi.